Sosyal Hocası Mustafa kanalımdan herkese selamlar. Bu videomuzda 5. sınıf 6. ünite etkin vatandaşlık test sorularını çözeceğim. Birinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Sosyal Güvenlik Kurumu yani SGK'ya bağlı kurumlardan biri değildir? Emekli Sandığı SGK'ya bağlıdır, memurlar içindir. Sosyal Hizmetler Çocuk Esirgeme Kurumu, Esnaf Sanatkarlar Bağımsız Çalışanlar Kurumu Bağkur, esnaflarla ilgilidir. SGK kurumudur. Sosyal Sigortalar Kurumu da yine işçilerle ilgili Sosyal Güvenlik Kurumu'dur. SSK, Bağkur ve Emekli Sandığı SGK çatısı altında toplanmıştır. Ancak Sosyal Hizmetler Çocuk Esirgeme Kurumu kimsesiz çocuklara yardım eden Başbakanlığa bağlı bir kurumdur. Ancak daha sonra kapatılmıştır. Yerine Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı Çocuk Hizmetleri Kurumu kurulmuştur. O yüzden cevabımız B seçeneğidir. SGK'ya bağlı olmayan kurum. İkinci sorumuz. Yukarıdaki açıklamaları verilen sivil toplum kuruluşu aşağıdakilerden hangisidir? Doğal afetlerde zarar görenlere çadır, battaniye, giysi ve yiyecek yardımı yapar. Yoksul, kimsesiz düşkünler için aşevleri açar. Kızılay, Yeşilay, içki, kumar gibi zararlı alışkanlıklar için mücadele eder. Arama kurtarma akut, adı üstünde arama kurtarma yapar. Afet Acil Durum Yönetim Başkanlığı AFAD da yine depremlerde ve doğal afetlerde gerekli müdahaleleri yapan bir yerdir. Ancak cevabımız Kızılay'dır. Çünkü Kızılay hem aşevleri açar hem doğal afetlerde zarar görenlere yardım eder. Aynı zamanda kan bağışıyla da insanlara destek olur. Üçüncü sorumuz, yukarıdaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Devletin ihtiyaçları karşılayamadığı durumlarda insanların bir araya gelerek oluşturduğu gönüllü kuruluşlara, gönüllü dediği için resmi kurum olmaz, özel kurum olmaz, bağımsız kurum diye de bir şey olmaz. Ancak sivil toplum kurumu STK cevabımızdır. İşte TEMA, Türk Eğitim Gönüllüleri Vakfı gibi, LÖSEV, Lösemili Çocuklar Vakfı gibi örnekleri verebiliriz.
Dördüncü sorumuz, aşağıdakilerden hangisi sivil toplum kuruluşu STK değildir? Lösemili Çocuklar Vakfı STK'dır. Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı STK'dır. Aile Sağlığı Merkezi, Türkiye Erozyonla Mücadele Vakfı yani TEMA STK'dır. Ancak Aile Sağlığı Merkezi yani aile hekimliği devlet kurumudur. Özel bir kuruluş, sivil toplum kuruluşu değildir. Cevabımız C şıkkıdır. Beşinci sorumuz, yukarıdaki açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisi farklı bir yolla iş başına gelmiştir? Yöneticiler devlet tarafından atanarak veya seçimle iş başına gelir. Milletvekili seçim, muhtar seçimle iş başına gelir. Vali atanarak iş başına gelir. Belediye başkanı da seçimle iş başına geldiğinden dolayı farklı olan validir. C şıkkıdır. Altıncı sorumuz, yukarıdaki açıklamaları verilen sivil toplum kuruluşu aşağıdakilerden hangisidir? Kan hastası çocukların eğitimi ve diğer ihtiyaçlarını karşılar. Kan hastalıkları tedavisi için eğitim ve araştırma kurumları kurar. İşte Lösante adlı okulu kuran bu kurumdur. Kızılay değildir. Kızılay çadır battaniye kan bağışı ile ilgilidir. Yeşilay zararlı alışkanlıklarla ilgilidir. Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı TEGEV öğrencilere eğitim desteği sunar. Ancak Lösemili Çocuklar Vakfı bizim aradığımız cevaptır. Kan kanseri, kan hastası çocuklara yardım ettiğinden dolayı cevabımız B şıkkıdır. Yedinci sorumuz, yukarıdaki açıklamaları verilen sivil toplum kuruluşu aşağıdakilerden hangisidir? Doğal varlıkları ve çevre sağlığını korur, erozyonla mücadele eder dediğinden dolayı Çekül değildir. Çevre Koruma Araştırma Vakfı Çevkor değildir. Türkiye Çevre Eğitim Vakfı bu da değildir. Türkiye Erozyonla Mücadele Ağaçlandırma Vakfı TEMA bizim aradığımız cevaptır. Çünkü diğer vakıflar yine çevreyle ilgili çalışmalar yapar ama diğerlerinden farklı olarak TEMA erozyonla da mücadele ettiğinden dolayı cevabımız D şıkkıdır. Sekizinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi sivil toplum kuruluşları STK'nın görevlerinden biri değildir? Rolleri gönüllü olarak belirlenir. Doğrudur. Zorla çalıştırma yoktur. İsteğe bağlı çalıştırılır. İsteğe bağlı çalıştıkları için ücret almaz, kazanç elde etmezler. Gönüllü çalışırlar. Bu da doğrudur. Çalışma zorunluluğu ve saatleri vardır. Çalışanlarda ast üst ilişkisi yoktur. Bu da doğrudur. Dayanışma ve yardımlaşma vardır. Ancak çalışma zorunluluğu ve saatleri vardır diye bir durum söz konusu değildir. Çalışma zorunluluğu ve saatleri olan sivil toplum kuruluşları değildir. Resmi kuruluşlar olan devlet kuruluşları için geçerlidir. Cevabımız C şıkkıdır.
9. sorumuz aşağıdakilerden hangisi elektronik ortamdan sunulan kamu hizmetleri yani e-devlet sisteminin internet sitesidir? E-Devlet.gov.tr diye bir site yoktur. Konya.gov.tr Konya Valiliği'nin sitesidir. Böyle bir E-Devletim diye de bir site yoktur. Ancak Türkiye.gov.tr E-Devlet'in kısa yoludur. Birçok hizmet burada sunulmaktadır. Cevabımız A şıkkıdır. 11. sorumuz çocuklar ve insanlar için en temel hak aşağıdakilerden hangisidir? Sağlık hakkı değil, dilekçe değil, konut dokunulmazlığı değil, yaşama hakkıdır. Tabii ki diğerleri de önemlidir. Ancak yaşama hakkı olmadığı zaman diğer hakların önemi olmadığı için en temel hakkımız yaşama hakkıdır. 10. sorumuz yukarıdaki açıklamaları aşağıdaki kavramlarla eşleştirdiğimizde hangisinin açıklaması yoktur? İlleri yönetir vali, İlçeleri yönetir kaymakam, en üst amirdir bunlar. Mahalle ve köyleri yöneten de muhtardır. Vali var, kaymakam var, muhtar var. Tanımı verilmeyen belediye başkanıdır. Yani cevabımız B şıkkıdır. 12. sorumuz çocuklar kaç yaşından sonra seçme ve seçilme hakkına sahiptir? 20 yaşında askerliğe sahiptir. Askere gitmek 12 yaş değildir. 15 yaş değildir. Cevabımız 18 yaşından itibaren seçme ve seçilme hakkına sahiptir. 20 yaşından itibaren de askere gitme yaşına sahiptir. 13. sorumuz. Yukarıdaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Herhangi bir kısıtlamaya, zorlamaya uğramadan düşünebilme ve davranabilmeye. Hak, kişinin bir şeyi yapabilme yetkisidir, değildir. Adalet, adil olma durumudur. Kamuoyu da herhangi bir sorun karşısında halkın genel düşüncesidir. Ancak herhangi bir kısıtlamaya, zorlamaya uğramadan düşünebilme ve davranabilmeye özgürlük adı verilmektedir. Cevabımız C şıkkıdır. 14. sorumuz anayasamıza göre aşağıdakilerden hangisi değiştirilebilir bir durumdur? Başkentimiz değişmez. Milletvekili sayısı değişir. İstiklal Marşımız değişmez. Bayrağımız değişmez. Bunlar anayasanın ilk maddelerindedir. Değiştirilmez, değiştirilmesi teklif dahi edilemez. Ancak milletvekili sayısı zaman zaman 400, 450, 550, 600 gibi rakamlar olduğundan dolayı cevabımız B şıkkıdır. 15. sorumuz.
Yukarıdaki bilgileri verilen kişi aşağıdakilerden hangisidir? İstanbul'da doğmuştur. Ziraat ve Baytar yani veterinerlik mektebinde okumuştur. Edebiyat öğretmenliği yapmıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne Burdur Milletvekili olarak katılmıştır. Şiirlerini Safahat adlı eserde toplamıştır. İstanbul'da vefat etmiştir. Burdur Milletvekili olduğu için de Burdur'da kendi adına yapılmış bir adıyla anılan bir üniversite vardır. Kazım Karabekir değildir. Halide Edip değildir. Osman Zeki Üngör İstiklal Marşı'nın bestecisidir. Mehmet Akif Ersoy'dur doğru cevabımız. Çünkü gerçek mesleği veterinerliktir ve eserlerini Safahat adlı eserde toplamıştır şiirlerini. Cevabımız D şıkkıdır. 16. sorumuz, yukarıdakiler aşağıdaki hangi kavramla ilgilidir? TBMM, Türk Lirası, Milli Marşımız, örf adet dediğimiz gelenek görenekler değil. Değerlerimiz de örf adetlerle aynıdır. Egemenlik sembollerimiz de değildir. Bunlar bağımsızlık sembolümüzdür. Meclisimiz, paramız ve milli marşımız bağımsızlık sembollerine girmektedir. 17. sorumuz, aşağıdakilerden hangisi çocukların haklarından biri değildir? Oyun hakkı vardır, eğitim hakkı vardır, sağlık hakkı vardır. Ancak seçme ve seçilme hakkı büyüklerin hakkıdır. Ondan dolayı 18 yaşından sonraki kişilerin hakkıdır. Çocukların hakkı değildir. Cevabımız A şıkkıdır. 18. sorumuz, aşağıdakilerden hangisi resmi kurumların görevlerinden biridir? Rolleri gönüllü olarak belirlenir. STK'nın görevidir. Çalışma zorunluluğu ve belli çalışma saatleri yoktur. Bu da sivil toplum kuruluşlarının görevidir. Çalışanlarda ast üst ilişkisi yoktur. Dayanışma, yardımlaşma vardır. Bu da STK ile ilgili bir açıklamadır. Ancak iş karşılığında ücret alıp kazanç elde eden resmi kurumların özelliğidir. O yüzden cevabımız D şıkkıdır. 19. sorumuz, eğitim nokta nokta başlar, nokta nokta devam eder, hayat boyu sürer. Eğitim ailede başlar, okulda devam eder ve hayat boyu da süren bir durumdur. O yüzden cevabımız D şıkkıdır. Ailede başlar, okulda devam eder, hayat boyu sürer. Peygamberimizin bir hadisinde de beşikten mezara kadar ilim öğrenin hadisi bunun en güzel göstergesidir.
Son sorumuza geldik. Yandaki açıklamada aşağıdaki hangi görevlinin sorumlulukları verilmiştir? Yol, su, kanalizasyon gibi altyapı çalışmaları yapar, satılan ürünlerin sağlığa uygunluğunu denetler, çöpleri toplar, çevre temizliği için tedbirler alır, parklar inşa eder, bunların bakımını yapar. Muhtar değildir, kaymakam değildir, vali değildir. Bu işleri yapan belediye başkanıdır. Cevabımız A şıkkıdır. 5. sınıf 6. ünite etkin vatandaşlık test sorularını çözmüş olduk. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar dilerim. Hoşça kalın.